Festival, Dünya Kukla ve Gölge Oyunları Festivalleri arasında kendisine önemli bir yer edinen Soy'u davet ediyorum.
Dostlarım ve sevgili çocuklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birkaç kelime söylemek istiyorum. UNIMA yani Uluslararası Bursa Uluslararası Kukla ve Gölge Oyunları Festivali. Müthiş bir gelenek. İnşallah bundan sonra da uzun yıllar devam eder. Dün akşam sanatçı arkadaşlarımızla konuştuk. Eskiden her yıl yapılıyordu. İnşallah umut ediyoruz her yıl bu festival tekrar eder. Şu anda 2 yılda bir yapılıyor. Çünkü bu festivalde bizler ustalarımızla, o kıymetli ustalarımızla bir araya geliyoruz. Sanatçılar birbirleriyle görüşebiliyorlar, konuşabiliyorlar, oyunlarını seyrediyorlar. Ve bence en önemlisi çocuklarla, seyircilerle buluşabiliyoruz. Ben Deniz kendi çapımda kukla ve karagöz oynatmaya çalışıyorum. İlkokul 3. sınıfa giderken bir tiyatro oyunu seyrettim ve kendi kendime karar verdim. Ben tiyatrocu olacağım. O günden bugüne kadar Karagöz'e ve kuklaya sevdamız devam ediyor. Bu festivalde yaklaşık 10.000 çocuk Karagöz'ü, kuklaları seyredecek. Yurt dışından gelen sanatçıları seyredecekler. Ben eminim onların da benim gibi birçoğunun hayaline kuklalar, Karagözler yer edecek. Ben eminim ki Bursa'da yapılan bu festival Türkiye'nin tüm şehirlerine yayılacak. Bizler kendi öz halk tiyatromuzun gelişmesi için, yaygınlaşması için çalışmalarımıza hız vereceğiz ve umut ediyor ve istiyoruz ki şu anda maalesef ülkemizde bulunmayan bir Karagöz Kukla Okulu Bursa'da kurulacak. Sayın Belediye Başkanımız da buradayken, çünkü en fazla bu Bursa'ya yakışır. Huzurlarınızda onu da söylemiş olayım. İnşallah kısa zamanda bir Kukla Karagöz Okulu burada olur. Hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim.
Evet, kültür ve medeniyet şehri Bursa, sanat şehri, sanatkar şehri Bursa, tarih başkenti Bursa. Az önce Ünima Başkanımız Vural Bey'in de dediği gibi özellikli kent Bursa. Her şeyin merkezi olan ve medeniyetlere ev sahipliği yapmış olan, medeniyetlere yataklık yapmış olan Anadolu'muzun özel köşesi, güzel şehrimiz Bursa'da güzel bir organizasyon. Evet, uzun yıllardır gerçekleşen 23.
Defa gerçekleşen güzel bir buluşma. Artık geleneksel hale gelmiş ve burada dünyanın değişik yerlerinden özellikle gölge oyunları ve kukla üzerine gerçekleşen güzel etkinlikler. Ve bu yılda Bursa'mıza güzellik katacak, Bursa'mıza renk katacak, burada buluşmalara sahne olacak, burada kaynaşmalara sahne olacak. Özellikle Bursa'mızdan ve bu güzel Bursa'mızdan dünyaya dostluk mesajları, sevgi, kardeşlik mesajları da en güzel şekilde de verilecek. Evet, Bursa'mız kültür ve medeniyet şehri. Bizler de tüm bu medeniyetlere yönelik izleri ortaya çıkarıyoruz. Bir yandan onlara ait tüm bulguları ortaya koyarken, o dönemlerdeki tüm eserleri ortaya çıkarırken, tüm bu dönemleri ayağa kaldırırken, aynı zamanda da bir yandan somut işlerle uğraşırken, bir yandan da somut olmayan mirasımıza yönelik çalışmalarını da hızla sürdürüyoruz. Bu kapsamda da kültürümüze ve tüm kültürlerimize, bizim topraklarımızda gelmiş geçmiş tüm kültürlere ait çalışmaları da sürdürüyoruz. Bu kapsamda da UNESCO'ya da örnek çalışmalar yapıyoruz. Bazı dalda da çalışmaları dünyada başlatan şehir biz olduk. Evet, inşallah daha da ileriye taşımış olacağız. Burada Ünima Başkanımızın belirttiği gibi bu konuda da öncülük inşallah Bursa'ya düşüyor. Birçok konuda öncülük hep bize düştü. Tarihi Kentler Birliği'ni de biz kurduk. Kaleli Kentler Birliği'ni de biz kurduk. Dünya Sağlık Örgütü Partneri Sağlıklı Kentler Birliği'ni de biz kurduk. Kent Konseylerini de biz kurduk. Müzeler Birliği'ni de biz kurduk. En son Türkiye Cumhuriyetler Müzeler Birliği'ni de biz kurduk. Ve sonunda işte Akluk, Kukla ve Gölge Oyunları gibi bu görevler de bize düşüyor. Sayamayacağımız birçok özellik var. Bursa bu işin öncüsü. Kültür ve medeniyet dendiği zaman başta bu aktiviteleri yapıldığı önemli bir merkez. İnşallah burada gölge oyunları ve kuklanın da önemli bir merkez olacak. Çünkü zaten bu şehirde bunlar var. Bu şehir hepsinin merkezi. İşte Karagöz gölge oyunumuz, o da Bursa'nın bir değeri. Bizim değerimiz, yüzyıllardır bizim en önemli simgelerimizden biri. İşte bizler de 2009 yılında Karagöz Gölge Oyunu'nun da tescilini aldık. UNESCO somut olmayan kültürel miras listesine girdi. Ve bununla birlikte Bursa artık daha da özellikli bir kent haline geldi. İnşallah bunları geliştirmek de bizim işimiz. İşte bir yandan Ünima, bir yandan Bursa Kent Dinamikleri, bir yandan Bursa Kültür Sanat Turizm Vakfımız, bu konudaki sanatkarlarımız, birikimler hepsi burada var. İnşallah bunları en güzel şekilde geleceğe taşımış olacağız. Bu festival Bursa'mıza ayrı bir güzellik, ayrı bir renk katacak. Diğer festivallerde olduğu gibi 7 ülkeden 22 ekip var. Ve burada özellikle renkli, güzel buradaki organizasyonlarla performanslarını 17 ilçede ve 21 sahnede sergileyecekler. 47 gösteri yapacaklar. 5 atölye çalışması 3'te seminer gerçekleşecek. Ve Bursa'da sanat konuşacak. Bursa'da güzellikler paylaşılacak diyorum. Ben bu konuda katkı sağlayan herkese, çok değerli misafirlerimize, değişik ülkelerden katkı sağlayan değerli misafir topluluklarımıza, burada Ünima'ya ve burada Kültür Sanat Turizm Vakfımıza, belediyemizin değerli yöneticilerine ve siz gençlerimize ve öğretmenlerimize tekrar teşekkür ediyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Hayali Tayfun Özeren. Tüm ekiplerimizi sahneye davet
Buyurun. Hadi buyurun.
Kadife. Hadi. Opa. Opa.
Птица! Птица!
Опа! Опа!
Э?
Bursa
Hadi.
Uf!
Hey!
Çop. Erik reçeli.
Ben Hacivat'ım, arkadaşım da Karagöz. Efendim biz onunla 600 yıldır arkadaşız. Fakat sevgili arkadaşımın bir kusuru var. Okula hiç gidememiş. Okul inşaatlarında çalışmış. Böyle olunca okuma yazması yok. Matematik bilmez, mektup okuyamaz, alışveriş yapamaz ya. Ondan sonra bunlar da yetmezmiş gibi efendim biraz konuşurken patavatsız. Sesimi duyunca memnun mu oldun? Canım öyle şey olur mu? Yani efendim sesini duydum çok memnun oldum. Hah, şimdi anladım. Sesimi duyunca çok maymun oldun. Canım maymun olur mu? Hadi aşağı gel bak çocuklar seni bekliyorlar. Aşağıya gelemem, işim gücüm var. Ne işin var bakayım? Bana bak sen defol git şuradan. Canım defol olur mu? Hadi gel. Ya işim gücüm var git şuradan. Canım ne işin var? Ya çocuğu uyutuyorum, çocuğu. Canım çocuğu uyutuyorum olur mu? Aşağı gel. Ya defol git şimdi çocuk uyanacak. Efendim çocuğu annesi uyusun. Olmaz. Neden o? Annesini de ben uyuttum. Hadi oradan. Ah efendim ben seni aşağı getirmesini bilirim. Ya bana bir eğlence medet. Aman bana bir eğlence medet. Aman aman. <laughs> Ay defol, defol git şuradan. Aman bana bir eğlence medet. Vallahi aşağı gelirsem sana eğlence gösteririm ki kafandaki saçlarını yolarım yolarım. Defol git şuradan. Aman bana bir eğlence. Al sana eğlence. Anne. Aman bana bir eğlence. Ya defol git çocuk uyanacak. Aman Karagöz'üm efendim ben sana güzel güzel haberler getirdim.
Vallahi ben çok yorgunum. Haber falan dinlemem, defol git şuradan. Aman ne yaptın? İş mi buldun? Çalıştın da mı yoruldun? Vallahi çalışmalı iş bulamadım da yoruldum. Gece Bursa'ya gittim. Anlamadım. Vallahi gece kapı çalındı. Ondan sonra indim aşağı, kapıyı açtım. Aman ben de meraklandım. Sonra ne oldu bakayım? Vallahi sonra aşağı indi bir tane böyle ithal bir araba, geniş kocaman Amerikan. Ondan sonra iki tane Yeniçeri. Allah iyiliğini versin. Gece vakti Yeniçeri'nin ne işi var orada bakayım? Vallahi ben de anlamadım. Ondan sonra koluma girdiler. Seni efendim Sultan Orhan istiyor dediler. Allah Allah. Gitseydin. Bana bak, sözümü kesme, pataklarım seni. Ondan sonra efendim güzel güzel beni iki kolumdan tuttular. Arabaya arkaya efendim çok rahatmış bir oraya bindirdiler. Ha iyi. Bana niye haber vermedin? Ben de gelirdim ya, Allah Allah.